Güllerin içi.
<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben gameshifter nokta net'ten Burak Bek, yanımda Kaan Kıvılcım var. Kaan'la beraber ne diyecektim unuttum sen selam deyince.
Selamlar. Ben o zaman selamımı geri aldım arkadaşlar.
<laughs> Evet, o selam tamam.
Ben bu arada kit yazacağım hemen. Özür dilerim, sen devam et.
O, o selamını geri aldıktan sonra hemen aklıma geldi. Ee, Kaan'la beraber e, Hunger Games, Minecraft Hunger Games oynamaya devam ediyoruz. Bu üçüncü oyunumuz Kaan'la. İlk ikisinde başarısız olduk, birinci ol- olamadık.
<laughs>
İlk oyunumuzda ilk ona girebildim ben. Ama ba- şey yapamadık. Aa, bu arada kit yine ben madenci seçeceğim.
Ben de madenci oldum mesela. Vampirin bir özelliğini göremedik yani.
Aa, kit. Madenci yazdım bu arada, miner yazacağımı.
<laughs> Madenci. üç dakikamız kaldı.
Bu arada üç dakika kaldı oyuna.
Ee, şimdi e, önceki videoda da söylediğimiz gibi arkanda zombi var.
Heh.
Korktun değil mi?
Aa, kaç. Aa, aa! <laughs>
<laughs> Ee, önceki iki videoda da söylediğimiz gibi oyunun amacı e, açlık oyunlarında olduğu gibi hayatta kalmaya çalışmak, düşmandan kaçmak, strateji belirleyip ona göre saldırmak ya da e, sona kalmak için saklanmak.
Ha. Ya ama bir şey soracağım. Bize e- önceden eğitim vermeleri gerekmiyor muydu?
E, kesinlikle, kesinlikle.
Yani böyle hani
Hatta hani bir iki tane kız olup aşık olmamız falan da gerekiyor ama o da yok yani.
aynen kız falan yiyişmeler falan. Aa, bu ne böyle hayat mı olur?
Ya git zombi, git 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 git.
Aynen, zombi beni sinir etti. Abi e, şimdi ben bir şimdi biz takımız değil mi?
Ha, aynen öyle. Biz bir takımız.
Bence ben ya da sen birimiz bir skin hazırlasın. Aa, evet, skin hazırlasın.
Ee, skin mi hazırlasın? <laughs> Tamam, tamam, skin hazırlasın.
<laughs> Skin hazırlasın.
<laughs>
Göğsümüze kocaman bir G yazsın. Kırmızı üzerine kırmızı üzerine siyah fonla fontla.
E, olabilir abi.
Onun tamam böyle yapalım.
Kesinlikle olabilir abi.
Aynı takımda olduğumuz belli olsun. Görenlere belki bir de psikolojik olarak baskı yaparız.
<laughs>
<laughs> Bir şey daha eklemek istiyorum bu arada, hani bu video serisini, yani böyle bir video serisi çekeceğiz mi biz? Hani sadece üç videoyla mı kalacak? Ne düşünüyorsun hani böyle, yoksa devam edelim mi?
Ee, gönül isterdi ki oyun içerisindeki diğer bütün kitleri gösterebilelim ama bunu yapmanın imkanı yok maalesef bizim için, şu an için en azından.
Evet. Biz sadece şu an hani bedava.
Ee, bedava olanıyor şu anda. Yani amaç size oyunu tanıtmak ve arada bizim kendimizi birazcık böyle ufacık bir parça eğlenmemiz, ee, başka bir şey değil.
Aynen. Aynen.
Yani tamamıyla sizin için yani, bu alakası yok başka bir şeyle.
Hadi Kaan hadi.
Ee, yani <laughs> ya işin aslı, işin, <laughs> işin aslı arkadaşlar, sizi e, biz kendimiz de düşünüyoruz.
<laughs>
O yüzden sadece şu anda bu karakterleri göstereceğiz. E, oyunu anlatacağız, oyunu yaşayacağız. Gerisi size kalacak.
Tamamdır.
E, belki siz de bir iki video çekersiniz, biz görürüz bunları da, bize, biz bir şeyler öğreniriz.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bu arada bir dakika kaldı.
Yani, yani.
Ee, ben Bu arada abi hani şimdi biz bir Minecraft serisi yapalım. Seninle bunu bir yıldır konuşuyoruz zaten. Çünkü yani bir sürü ortada Minecraft serisi yapan video, survival serileri, oyun modları deneyenler, harita deneyenler falan bir sürü var ve başarılı olan insanlar da var.
Evet. Hı hı. Tabii.
Aa, yani şu kendimi öveceğim. Ya bizi öveceğim daha doğrusu. Onlardan daha başarılı işler, daha kaliteli işler yapabileceğimizi biliyorum.
Ee, o bizim manyaklığımızdan kaynaklanıyor abi.
Biz de böyle bir <laughs> Ha, e, bu arada otuz saniye kaldı.
<laughs>
E, şey, otuz saniye bitmeden önce şunu da söyleyeyim.
Evet.
Bir Minecraft serisi mi yapalım yoksa Hunger Games serisi mi, ne diyorsun?
Ee, Hunger Games güzel olabilir belki.
Değil mi?
Çünkü, evet, çünkü bu dediğim gibi normalde de herhangi bir survival rehberi gibi e, iş görebilecek bir sistem.
Bu arada on saniye var. Aynen.
Bu arada stratejimiz şu arkadaki ağaçlık olsun. Görebiliyor musun?
Hani nerede?
Tam arkanda.
Gördüm. Gördüm.
Hemen oraya gidiyorum ben.
Hemen ben de o tarafa gidiyorum.
Elimde kazmam. Sırtımda bohçam.
Hemen ben ilk ağaç ilk ağaca geldim. Sen beni görebiliyor musun? Ben seni göremiyorum şu an.
Evet. Ee, ilk ağaca geldiysen görüyorum.
Görüyor musun hala?
Ee, yanındayım.
Aa, aptal herif geldi. Aldı odunumu.
Aynı şekilde.
Aa! İkinciyi ben aldım, tamamdır.
Çekil buradan, lanet olsun. Ben başka bir ağaca geçiyorum.
Annesi çok ticari bir insan.
Ee, beni...
<laughs> Evet, seni dövme.
Ya abi niye adamlar benim ağacıma saldırıyorlar?
En öndeki ağaca gittik o yüzden. <laughs> Hala birileri alıyor ağaçlarımı. Çok sinirleniyorum.
Bence uzayalım.
Bir saniye.
Neredesin?
Senin önündeydim.
Benim önüm neresi? Ha, gördüm.
<laughs> Şu şim- şimşek atanlardan nefret ediyorum. Bu arada bende altı tane odun oldu. Sende kaç?
üç, dört oldu.
Tamam yine.
Galiba seninkini çaldım.
<laughs> Bende beş şu an. altı.
Ee, soluna dönüp dümdüz yürü.
Soluma dönüp. yedi tane oldu bende. Gördüm seni, takipteyim.
Aha. Ya lan buraya ben geldim ya.
Abi bir dakika var Invincible'ın bitmesine.
Bence uzayalım, yolda toplarız. Ne diyorsun?
Bu kadar yeter zaten değil mi ya?
Ya beş tane var.
Biz az önce öldük mü?
Bir iki tane daha toplasak.
Ha, az önce ölmüştük değil mi? Adam geldi.
Tabii.
Ben de on bir tane oldu abi, yeterli.
Bu adamın elinde kılıç var. Nasıl elinde kılıç var bu adamın?
İşte kitten dolayı olabilir. Hadi gidelim.
Hadi gidelim, yanındayım.
Ya bir ya da bir şey diyeceğim şimdiden. Ya yok, gerek yok ya. Geçen oyun gayet iyi idare ettik. Buradaki.
Bu arada adam kılıçla arkamızdan dolaşıyor.
Gördüm.
otuz saniye.
Hala geliyor mu?
Evet, peşimizde.
Ah! Makinem dondu. Hala geliyor.
Evet.
Ha bu ne var abi?
Ee, benim bir fikrim var.
Ben kazmayı çektim. Yani iki kazma bir kılıçtan iyidir herhalde. <laughs> Abi sinsi sinsi.
Aynen. Şurada yanan bir yaratık var, görüyor musun?
Abi arkamda. Abi.
Geliyorum. Geldim.
Dibin. Öleceksin dostum. Aa, aa öleceğim.
Ee, o da ölecek.
Abi arkamızdan gelen var.
Evet. Aa, uzaktan vuruyor şeref.
Aa, deri var. Deriyi aldım. Kaçırıyoruz ama.
Evet.
Abi on evet evet onlar birbirleriyle kapışa dursunlar.
Aa, bence biz de kaçalım.
Bende iki tane deri var.
Gel.
Deri.
Görüyor musun?
Ee, sen, sen benim arkandayım, arkandayım. Oradan devam et abi.
Gel. Bu arada makinem inanılmaz ısındı. Elim acıyor W'ye bastıkça. O
Abi ben de şu anda kötü durumdayım.
fark ettiysen oyun bu sefer hızlı başladı. Arkamızdan gelen var mı diye kontrol ediyorum. Yok.
Ee, evet.
kırk üç kişi kaldı bu arada oyunda.
Bence kaçıp canımızı kurtaralım. <laughs>
Ama bu sefer güzel bir ormanlıkta başladık. Hani karşımıza domuz ya da aa, ko- koyun değil de inek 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 çıkması.
Ya şu Minecraft'ın ee, ben oyuna başladığımdan beri ee, şu domuzlar her zaman her yerdeydi ama ne zaman ihtiyacım olsa hiçbir zaman bulamamışımdır.
Hı hı. <laughs> Değil mi? Değil mi? Aynen öyle.
Kurt özellikle ya hani her zaman her yerde kurt vardır. Bir tane kurt dostum olsun derim. Hiçbir yerden <laughs> çıkmazlar lanet olası hayvanlar.
Ha,
Bu arada yalnız herhalde.
kurtulduk ya. Oradaki savaşı yani iyi çevirdik gibi bir şey.
Evet.
Bu arada açlık durumun nasıl? Bende üç üç küsür gitti şu an.
Ee, iki gitti ama e, kalpler dört tanecik duruyor öyle.
Aa sen bayağı yaralısın. Bende iki buçuk yok. Bu arada dört dört azaldı açlığım.
Ha,
Abi artık ne yapsak?
benim iki çıktı. Ee, bence bir yerde saklanalım.
Bu arada arkandan biri mi? Yok, tamam. Mağara buldum. Hemen kömürümüz de var.
Ya,
Bir sürü var.
süpersin.
Şurayı tercih ediyorum.
Oh, burada da kömür var.
Aynen. Abi kırk üç kişi kalmıştı en son. Şöyle bir anlaşma yapalım Kaan. Sen crafting table yap, ben de ocağı yapayım.
Tamamdır.
Bu arada on tane de kömürümüz var. Şimdilik yeterli.
Bende de beş tane var.
Tamamdır. Şuralardan demir çıksa ne çok.
Daha da bu arada kömür var. Aşağıda var.
Tamam, şimdilik kömür.
Ben sadece biraz topladım.
Tamamdır. Tamam, ben de on... Tamam, crafting de hazır.
Tamam.
Ben ocağı da tamamladım.
Tak attım sana.
Hemen
Dur bir daha atacağım. Buyur.
aldım. Tamamdır.
Tamam, ben de
Abi taştan kılıçlarımızı yapalım. Taş var mı sende?
e, bir tane ben toplayayım biraz.
Tamamdır. Ya Kaan, ben uzun zamandır böyle keyif almamıştım hiçbir şeyden.
Evet, aynen öyle ve ben bu arada kötü bir şey duydum. San- sanki iskelet sesi duydum ama.
Ya ah, domuz buldum.
Buyur. Geliyor.
Domuz buldum. Tamam, sen orayı güvene al.
Tamam, sonra git.
Bu arada çok açmışım ya. İki tane domuz.
Ben de öyle.
Üç tane <laughs> domuz. Ama ilkinden bir şey çıkmadı.
Oo, süper.
Abi ikinciden de bir şey çıkmadı ya. Bu arada otuz kişi kalmış. Yani bizden başka yirmi sekiz kişi var oyunda şu an.
Birazdan bizi aramaya başlarlar.
Evet. Bir tane etimiz var. Ben etrafı... Aa, bir tane daha domuz buldum. Buldum.
Aa, bu mağara bayağı derinmiş bu arada.
Abi iki tane pork chop'ımız var şu an. Ben daha aranıyorum. Bu arada yirmi dokuz kişiye düştü. Yani bizden başka yirmi yedi kişi kaldı arkadaşlar. Oh, dünden beri uyumuyorum. <laughs>
Ee, <laughs> bu arada ben bayağı derin bir mağara buldum.
yirmi yediye düştü sayı.
Ve demir de buldum.
Demir bulduysan çok iyi.
üç tane.
Bende de iki tane pork, iki tane pork chop var.
dört tane.
Ben açlıktan ölmek üzereyim bu arada.
Abi ben de bayağı acıktım ya. Zombi falan çıksa keşke karşımda.
Aynen. Aa, demir var.
Aa, burada demir var, süper. Evet, hemen, hemen dibimizdeymiş bir de.
<laughs> Fark etmemişiz. Üç tane.
Ee, kılıç yaptıysan ben de rica edebilir miyim?
Kılıç yapmadım, hemen yapayım. Hatta şu bendekini sana vereyim, ben demir yapayım hemen. Al taşı verdim.
Ee, ben e, et, et vereyim sana bir tane.
Kaç tane var ki sende? Ha tamam o.
İki tane. Bir tane senin de bunlar bir de.
Aha. Abi üf, ne yapıyorum ya, demirleri eritmedim. Tamam. Hemen yiyelim şunu da.
Aynen öyle. Gücümüz de olsun.
Aa.
Ben demir attım içeri.
Tamam. Bende var var.
Ama kömür var mı sende?
Koydum bir tane. Bir tane de yedek olarak ayırıyorum.
Tamam.
Ben hemen şuradan kılıcımı yapayım. Benim makine dondu. Hah. Yemek için ne yapacağız, ne diyorsun?
Ee, sanırım halledebiliriz. Ben şu ışığı saklayacak bir yol bulayım dedim ama
Ben biraz daha diplere iniyorum abi. Köm.
ben de yanındayım. Acaba o demirleri sak korusa mıydım ya?
Yani istersen al bu demirleri. <clears throat> Ben biraz da kömür topluyorum çünkü kömür rezervimiz de stoğumuz da azalmaya başladı.
Hı hı.
Çok yoruldum ya, sesim falan kısılmaya başladı. <laughs> Orada hava da aydınlanmaya başlamış.
Evet. Bu en yakın düşman neredeymiş? Ee, M C Crafter var.
Ben bu arada yolu kaybettim gibi. Ha, seni görüyorum, tamam. <clears throat>
Evet, bize en yakın e, karakter M C Crafter diye biri ve nedense bizi izlediğini hissediyorum.
Bir sıkıntı var mı?
Yo.
Bu arada ben bu videoları yayınlamadan önce şey yapmaya karar verdim. Şimdi yeni bir tane intro yapmaya karar verdim.
Ne olabilir?
Ben bu arada
Ee, bu arada Compass seni de hissetti de sen neredesin?
ben bayağı derinlere indim.
Ah ah ne oluyor?
Evet, peşindeyim. Geldim geldim.
Ya iskelet öleceğim. Lan.
Neredesin? Bulamıyorum seni.
Abi daha fazla gitmeyeyim çünkü iki kare canım kaldı.
Gördüm.
İki, bir buçuk kalp kaldı daha doğrusu.
Ee, açlık durumun ne?
Aa, iki küsür. Yiyecek bir şey yok değil mi? Mantar da bulamadık hiç.
Yok. Ben yeryüzüne çıkıp sana yiyecek bulacağım.
Doğru gidiyorum değil mi? Bu arada yirmi, yirmi iki kişi kaldı.
Evet doğru.
Bizden başka yirmi kişi olduğu anlamına geliyor bu.
Evet, bu sefer de iyi idare ediyoruz. Kompesimize bakalım ne diyor bize. Buffalo Ball diye bir top var.
Evet. Buffalo Ball S A K yetmiş yedi. En yakında o var. Ya yarın Raci'ye falan da bu videoları izletirim. <laughs>
Evet. Ben bu arada yukarı bakacağım da.
Tamam.
Bu kaç kare yakını gösteriyor acaba kompas?
Ya en yakını gösteriyor bana anladığım kadarıyla.
Ee, Allah Allah.
Mağara içinde mağara bulmaya da devam ediyorum. Hah, demir.
Valla yiyecek arayışım soluksuz devam ediyor.
Minecraft'ta en nefret ettiğim şey zaten bu yiyecek arama. Evet, demir buldum.
Evet. Ben bugün sana bir şey söylemiştim ya. E, hani keşke su olayını da yapsalardı diye.
Ya bir <laughs> bir daha evet su su sulama muhabbeti olsaydı şu an bayağı.
Vazgeçtim. <laughs> Bu arada hava kararıyor.
Ya benim açlık durumum iyi. İki küsür gitti şey.
Ha iyi, o zaman doyacaksın birazdan.
Buldun mu?
Yok, bulamadım.
Abi
İşte doyacaksın, gücün do- dolacak anlamında söylüyorum.
dolmayacak çünkü.
Şu ışıkları falan, mağaranın ağzına yakın ışıkları, şeyleri, meşaleleri söndürüyorum ben.
Çünkü iki bu. Söndür abi, yerimizi belli etmeyelim. Ama bu arada bayağı bir demire sahibim. Seni de gördüm.
Ee, ne taraftasını bilmiyorum ama.
Şurada.
Ee, mağaranın sağında ben diyorum seni. Kaç tane demir oldu?
Hemen bakıyorum. on iki tane.
Vay, çok güzel.
Baş.
Sen oraya nasıl gittin ben onu düşünüyorum şu an.
Abi çok garip yerlerden dolaşarak gittim. Abi bizim geçiş yok mu aramızda?
Ee, ben sana ulaşacağım şimdi, gördüm evet varmış.
Ne?
Ama e,
Dur delip geliyorum ben de.
table'ı falan alacağım ben de.
Ee, çıkamadım.
Aa!
Ne oldu?
Abi yukarıyı bir kazdım. Gravel düştü. Muz... Lan!
Gücün gitti mi?
Yok gitmedi. Gitseydi ölmüştüm zaten. Bir buçuk canım var çünkü. Ha gitmiş.
Ee, ben seni hala aramaktayım ama bulamıyorum.
Biri de TeamSpeak'ten bir şeyler yazdı sanırım şu an bana. Ben çıktım dışarı. Seni de buldum. Aha.
Aa, sen, sen misin o? Tam saldırıyordum ha.
Bir saniye ben hemen bir TeamSpeak'e bakayım.
Tamam. Ee, oyun içerisinde eğer isimler görünmüyor olsaydı daha keyifli olurdu.
Değil mi? Daha...
Bu haliyle kimseye pusu kuramıyorsun çünkü.
Aynen aynen. Abi ben iyi değilim şu an. Bir buçuk canım var.
Ee, aç şimdi.
Hı hı.
Hani gücüm olsa da canımın yarısını versem sana. <laughs> Abi gel dışarı çıkacağız mecburen, yapacak başka bir şey yok.
Ölürsek ölürüz ya. Bu videoda kısa olur zaten. Uzun olunca <laughs> videolar çünkü renderlamak çok uzun sürüyor.
Tabii canım. <laughs>
Ama geceymiş. Gündüzü mü bekleseydik?
Ee, sen geceyi çıkartabilir misin?
Çıkartırım herhalde. on beş kişi kaldı bu arada. Yani biz hariç on üç kişi.
Artık insanlar birbirlerini arıyorlar şu anda.
Evet. Saklanmaya devam mı etmeliyiz yoksa?
Hmm, iyi dedim.
Bir şey diyeceğim. İçeride eşya bıraktık mı hiç?
Bu durumda herkes e, ben aldım, aldım.
Yoksa sen ocağı falan her şeyi aldın mı? Her şeyi aldıysan bence burayı takip edelim. Burayı yeterince şey yaptık çünkü.
E, benim de bir fikrim var.
Söyle.
E, yüksek bir ağaca tırmanmanın bir yolunu bulalım. Herkes çünkü yerlere bakıyor isim aramak için. Kimse yukarıya bakmıyor.
Ağaç ev mi yapalım diyorsun yani?
Evet.
<laughs> Tamamdır. <clears throat> Neredesin? Ha, kaybetmeyelim birbirimizi.
Ha, yok yanındayım. Tabii bu durumda bir ağaca nasıl çıkarız bilmiyorum ama.
Aşağıda zombi var. Abi onu öldürebilir miyiz?
Aa, yemek nerede?
Şurada.
Öldürür.
on dört kişi kaldı. <laughs> Abi oradan atlama.
Oh. Ee, ben orayı unutmuşum. Neyse bir gücüm gitti de. Zombi nerede? Ben zombi arıyorum şu an.
Şurada, şurada.
Sen de atladın.
Yok ben yakın yeri şey.
Hı?
Abi onu hiç şey yapmadan öldürebilirsin değil mi?
Hadi hadi bırak şimdi. Ee, kaçmasaydı öldürürdüm.
Niye kaçıyor ya?
Niye kaçtı ki şimdi?
Bana geliyor benim canım az diye. Hayvan oğlu hayvan. Öldü. Hiçbir şey yok ama.
Ha güzel.
Yok ne yazık ki.
Haydi canım.
Bu mağarada da bir şey yok. Abi kurt sesi duydum. Köpek sesi duydum. Kemiğimiz var mı?
Köpekler aa, yok da karşıda creeper var.
Abi bir şey diyeceğim. Ha yok, yıldızmış o. Abi mümkün olduğunca creeper, iskelet falan uzak duralım. Köpek buldum, köpek burada. Kemik yok mu sende ya?
On yok.
Onu yanımıza alsak süper olurdu ya şu an. Abi örümcek kaç kaç kaç.
Ha durur. Yok tamam sen git.
Abi ölme.
Abi evet, kemik lazım. Kemik kemik kemik.
Kaç canım var?
Skeleton yani skeleton. Ee, iki gitti.
Benim de bir buçuk kaldı.
Burada bir sürü kurt var bu arada.
Ne var? Kurt sürüsü gelmiş o şekilde.
Bir sürü kurt var burada.
Lan nasıl? Geçen oyunda da var ya, her yerimiz kemik doluydu. İşte Murphy kanunları işliyor yine.
Evet.
Cicim gelsene ya.
Ben kemik almam.
Bizi koru iki dakika.
<laughs>
Ne yapalım?
Ee, ben skeleton arıyorum umutsuz diye.
Ben seni kaybettim bu arada.
Başladığın yere geri gel.
Ha gördüm gördüm, tamam tamam.
Heh.
Will you ever find me diyor. Firehawk dokuz yüz doksan dokuz. Demek ki iyi saklanmış.
Ee, M C Crafter'ı görüyorum ben hala. Görüyorum dediğim şey yani.
Ben de. Şu an Buffalo Ball'u da görüyorum.
Pusula öyle söyleyeyim.
Buffalo Ball yetmiş yedi. Yani onun, ona doğru gidiyoruz. Ama şu an çok açık hedefiz. Hem aç hem... Bu arada ilk ona girdik abi. Öyle söyleyeyim.
Evet. Evet bu e, bizim başyapıtımız oluyor şu anda.
<laughs> Evet. <laughs> Üçüncü videoda başardılar. <laughs>
<laughs> E, şu anda kör topal gibi gittiğimizi düşünüyorsunuz arkadaşlar, biliyorum ama ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bizler Norduz.
Nordlar her zaman kazanır.
<laughs>
Hmm.
Evet. Bakalım pusulamız ne cevap veriyor.
Ya of. Abi.
M C Patcher, M C Patcher yalnız.
Abi şey var. <laughs> Hepsi peçe.
<laughs>
<laughs>
Evet, ilginç oldu değil mi?
Örümcek. Aa, aa iskelet.
Aa,
Abi. Çıkmadı abi ya.
süper kemik.
üç tane okum var.
Allah kahretsin. Bu arada beş tane demir var bende, niye kullanmıyorum?
Bende de on iki tane var. Aşağıda iskelet daha var. Kaç canım var?
Aşağıda bir tane daha var. Ee, üç eksik.
Aa ben öldüm.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Nasıl oldu ya?
Killed by a monster dedi. <laughs> Sen ne durumdasın?
Ee, evet, skeleton'dan kaçırdım.
<laughs> Ya of. Skeleton öldürdü beni muhtemelen.
Evet. Ve kemik çıktı.
Ne yapalım videoyu burada kemik çıktı. Allah'ım ya. Of şans.
Evet. Bir tane de Spider-Man öldürdüm. Bir tane de öldüm.
Ya ses, sen de öldün.
<laughs> Bir tane de öldüm.
<laughs> Neyse bu videoyu da burada keselim.
<laughs>
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Umarım sizi eğlendirebilmişizdir. Ben Burak Bek, yanımda Kaan Kıvılcım vardı. Beraber Minecraft Hunger Games oynadık.
Evet arkadaşlar, bir dahakine Star Wars oynamayı düşünüyoruz.
<laughs>
<laughs> İlginç olabilir aslında.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Tamamdır bu da.